Arkadaşlar, yepyeni bir videodan da merhabalar. Bugün sizin için çok önemli bir duyuru yapıyoruz. Bildiğimiz gibi ben bir kompany kanalım, yani Ponyler ve her şey. Artık arkadaşlar kanalımın adını değiştiriyorum. Ve arkadaşlar artık sizinle beraber babamla buluşacağız. Slime videoları çekeceğiz. Artık bıktım yani, artık böyle pony videolarından bıktım. Zaten büyüdüm yani. Pony videoları çekmek birazcık bana saçma geliyor. Yani ondan dolayı artık slime videoları ve onun gibi el işi şeyleri çekeceğim. Babam da tabii sesini duyuracak. Ve arkadaşlar bilmiyorum ama belki, yani tam belli değil. Belki bu sefer daha çok abone oluruz. Olursunuz. Çünkü arkadaşlar pony videoları çekince bir herkes, yani çoğu kanal izlemiyor. Yani çok saçma geliyor bana da. Artık ben pony videoları falan çekmeyeceğim. Onun yerine slime videoları, bildiğimiz mesela bir pony için bir ev yapımı ya da onun gibi şeyler çekeceğiz. Ve belki ya belki yani hiç şans vermeyelim arkadaşlar. Yüzümü de gösterebilirim ama belki yani göstermeyi de bilirim. Belki ama babam kesinlikle göstermez zaten. Belki ben gösterebilirim. Ama babam göstermez. Yani ben göstermeyebilirim. Yani tam belli değil. Onu babama soracağız. Ve arkadaşlar bu akşam babam yatsı namazına yani giderken bana boraks ve tutkal alacak arkadaşlar. Çok mutluyuz. Bildiğimiz gibi boraks ve tutkaldan slime oluyor. Yani nasıl olduğunu bilmiyorum ama yapacağız. Ve boraks ve tutkala ihtiyacımız var. Sıvı sabun, yani zaten onun haricinde bir şeye ihtiyacımız yok. En önemli maddeler bunlar çünkü. Onun haricinde içine ne katsak diye düşünüyorum. Boraks, tutkal, başka ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Bilmiyorum arkadaşlar, onu düşüneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdiden haber yapayım. Kanalımın adını daha düşünmedim. Az sonra kuracağım zaten. Görüşmek üzere, sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay.